Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte altı Aralık gündemi yorumluyor da karşınızdayız. Bugün oldukça önemli haberlerimiz, şirket haberlerimiz, piyasa haberlerimiz ve veri akışlarımız mevcut. BIST elli tarafındaki açığa satış yasağının kaldırılması, S P K tarafından onayı verilen iki yeni halka arz, sermaye arttırımı yapacak şirketler, bankacılık tarafında B D D K'nın enflasyon muhasebesi uygulamama durumunu, G E S A'na bakacağız, yabancı alımlarına bakacağız, Eskar'a bakacağız, OPEC Plus'a bakacağız ve gündemi yorumluyoruz. Sonunda BIST yüzün altının kripto tarafının teknik analizini gerçekleştirirken size üç tane muazzam da ne vereceğim? Trade şirketini bugün anlatacağım, paylaşmış olacağım, vereceğim. Tabii ki buradaki ifade edeceğimiz trade şirketlerinin tamamen teknik analiz biliminin neticesinde ortaya çıktığını da unutmamamız gerekiyor. Doğru indikatörlerin doğru zaman periyotlarında kullanılarak doğru destek dirençlerin tespit edilmesi sonucunda bu üç tane trade şirketinin ortaya çıktığını görüyoruz. Hangi seviyelerde kar marjı yapı-, alacağımızı, yani kar al noktasına ulaşacağımızı, hangi seviyelerde zarar kes yazacağımızı, yani stop noktalarımızı detaylı bir şekilde videonun sonunda trade şirketleri bölümümüzde inceleyeceğiz. Şimdi hızlıca önce haberlerimize geçelim, sonra da teknik analiz ve trade kısmında birlikte olacağız. İlk haberimize baktığımız zaman S P K açığa satış yasağını iki Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren BIST elli endeksinde yer alan hisse senetleri için kay-, kaldıracağını duyurdu. Şimdi burada iki tane önemli nokta var değinmemiz gereken. Birincisi, henüz acele etmemize gerek yok. iki Ocak iki bin yirmi beşten itibaren bu açığa satış yasağı kaldırılacak. Buradaki birinci önemli nokta tabii ki açığa satışın kaldırılması demek. Artık biraz daha piyasanın üzerindeki suni baskının el çekmesi demek. Biraz daha o baskı kültürünün kalkması demek. Dışarıya biraz daha güven verme noktasında pozitif olabilir. Ama aynı zamanda BIST elli tarafında açığa satışın izin verilmesi tabii ki BIST elli şirketlerinde ufak tefek manipülatörlerin, spekülatörlerin işlem yapabileceğini düşünmüyorum. Çünkü buralar artık son dönemle birlikte, özellikle pandemi sonrasıyla birlikte çok hacimlendi. Bugün BIST elli'deki bir şirketi oynatabilmek, tahta yapabilmek ya da açığa satışlarla orayı baskılayabilmek için gerçekten güçlü fiyatta, güçlü hacimde paralar gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Fakat öyle ya da böyle, er ya da geç tabii ki bu açığa satış yasağının kullanılmasıyla birlikte manipülatif eylemler bir miktar daha al-, artacaktır. Tabii ki bu S P K'nın kontrolünde olacağı için bunlar tespit edilecektir ama açığa satışın belli bir satış baskısı oluşturmada etkisi olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Önümüzdeki dönemde BIST elli tarafında da satış baskılarının oluşabileceğini ya da o rutin yükselişinden bir tık daha aşağı hareketlerinin söz konusu olabileceğini yer yer görebileceğiz. İkinci haberimize geçtiğimizde burada S P K'dan iki şirketin halka arzına onay çıktığını görüyoruz. Epey uzun süredir yeni bir halka arz yoktu. O yüzden bu yeni halka arzı aslında herkes çokça bekliyordu. Burada birinci hissemize baktığımızda Çağdaş Cam Sanayi ve Ticareti görüyoruz. Çağdaş Cam'ın halka arzına şirketin ortaklarından Ömer Seyfettin Pirinç'in sahip olduğu on bir milyon lotun konu edileceğini, ek pay satışının yapılmayacağını ve halka arzda da bir T L nominal değerli payların, yani lot başına yirmi T L sabit fiyat üzerinden satışa sunulacağını görüyoruz.
Çağdaş Cem Halka Arz ise yüz otuz yedi milyon T L olan mevcut sermayesini otuz bir milyon T L arttırarak yüz altmış sekiz milyon T L'ye de ifade ettiğini görebiliyoruz. Sümer Varlık Yönetimi'ne baktığımızda ise kurulda bu hafta onay verilen bir diğer şirket Sümer Varlık Yönetimi'dir. A S V Holding A Ş'nin sahip olduğu on milyon lotun satışa sunulacağını ve nominal fiyatlı bir T L olan hissenin, yani bir lotluk hissenin yirmi iki T L sabit fiyattan çıkacağını görebiliyoruz. İki tane halka arzımız var. Tabii ki daha detay raporlar geldiğinde tekrar inceleyebiliriz ama borsanın özellikle pozitif seyrettiği bugünlerde bu halka arzların yine muhtemelen birkaç tavanla para kazandırabileceğini ifade etmemiz gerekiyor. Ama bir halka arz furyasındaki gibi sekiz on tavanlar çok mümkün değil ama birkaç tavanda artık eldekileri vererek buradan ufak ölçekli bir para kazancı söz konusu olabilir. Bir sonraki haberimizde S P K'dan halka açık dört şirketin sermaye arttırımına onay geldi haberini görüyoruz. Burada baktığımız zaman bedelli sermaye artırımlarında Batı Söke Çimento'yu görüyoruz. Q N B finansal kiralamayı görüyoruz. Bedelsiz sermaye artırımlarında ise Merit Turizmi ve Europop Tezal kağıdı görüyoruz. Tezol kağıt dersek daha hızlı anlaşılır. Bu iki şirkette bedelsiz, iki şirkette de bedelli sermaye arttırımının söz konusu olduğunu görüyoruz. Gelelim günün önemli haberlerinden bir tanesine, B D D K'nın açıklamasına. B D D K diyor ki iki bin yirmi beşte bankalar enflasyon muhasebesi uygulamayacak. Zaten bildiğiniz gibi bankalar iki bin yirmi dörtte de enflasyon muhasebesi uygulamamıştı. Yani bizim o bankacılıkta düştü dediğimiz net karlar var ya, örneğin Yapı Kredi'ye bakıyoruz. Geçen yılın üç çeyreğinde X miktar kar etmiş. Bu yılın üç çeyreğinde Y miktar kar etmiş. yüzde yirmilik bir karda azalma var. İşte gidiyoruz Garanti Bankası'na bakıyoruz. Gidiyoruz Akbank'a bakıyoruz. Yani karda yüzde yirmi azalma var. yüzde yirmi beş, yüzde otuz bandında azalmalar ortalamada görüyoruz bankacılıkta. Fakat bu kar azalmalarının da enflasyon muhasebesine tabi olmadığını bilmemiz gerekiyor. Sadece geçen seneyle bu sene bırakın enflasyona göre düzeltmeyi, dolar kuruna göre bile düzeltsek bankacılığın zararları ya da bir önceki yıla göre düşüşlerinin yüzde ellinin üzerinde olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Şimdi demek ki bu enflasyon muhasebesinin olmaması aslında enflasyon muhasebesi olsa daha düşük karlılıklar olacağını da bizlere gösterecek. Fakat rakamsal olarak ekranda gördüğümüz verilerde enflasyon muhasebesi olmadığı için bankacılıkta bir tık daha kurtarılabilir, bir tık daha tahammül edilebilir bilançolar göreceğimizi de ifade etmem gerekiyor. Bir sonraki önemli haberimiz de GESAN'dan bir ihale, yeni iş ilişkisi haberi görüyoruz. Bu yeni iş ilişkisi kapsamında iki yüz yirmi yedi milyon liralık, hemen hemen baktığımızda yedi milyon dolar civarında bir ihaleyi kazandığını ifade edebiliriz. Bu da GESAN'ın yukarı yönlü hamlesini güçlendirecektir, artışına destek sağlayacaktır diyebiliyoruz. Bank of America'nın beş Aralık'ta en çok alım satım yaptığı hisselerde, en çok aldığı hisselerde Türk Hava Yolları, Akbank, Reeder Teknoloji, Anadolu Efes ve Mia Teknoloji'yi görüyoruz. En çok satış yaptığı hisselerde Tüpraş, Tofaş, Ereğli, Bimaş ve gübre fabrikalarını gördüğümüzü ifade etmem gerekiyor. Gelelim yine günün en önemli haberlerinden bir tanesine, Türk Traktörü.
Türk Traktör açıkladığı K A P bildiriminde iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinin sonuna kadar yaklaşık yirmi dokuz milyon euro, tekrar altını çiziyorum, yirmi dokuz milyon euro, bakın dolar da değil, yirmi dokuz milyon euroluk yatırımla sekiz bin metrekarelik yeni bir kaynak kataforez ve boyahane tesisinin kurulmasına karar verdiğini ifade ediyor ki bu devirde yirmi dokuz milyon euroluk bir yatırımla büyümeye devam edebilme iştahı ya da yeni bir hane kurabilme iştahının oldukça önemli olduğunu ve çok pozitif yorumlanması gerektiğini düşünüyorum. Bir sonraki haberimizde ise yabancı yatırımcıların borsada alıma geçtiğini ve iki yüz seksen milyon dolarlık alım gerçekleştirdiğini görüyoruz. Hatırlarsanız Kasım ayının son haftasındaydı. Hemen hemen iki yüz yetmiş milyonla iki yüz yirmi milyon dolar arasında bir net satış gerçekleştirmişlerdi. Bu yabancı tekrar alıma geçtiğini bize gösteriyor. Artık şimdi yabancının büyük fonlarla gelip bu oranlarda alımları satımları haftalık yapamayacağını bildiğimiz için biz bu alım satımın içerisinde bıyıklı yabancının olduğunu görebiliyoruz. Fakat şunu sorarsanız hocam yabancı yatırımcı, büyük yabancı fonlar borsamızda satın almaz mı? Artık borsa iki adım ileri bir adım geri, üç adım ileri bir adım geri yapacak. Yani asıl yükseliş serüvenine borsa başladı. Biz bu yüzden Eylül'de ve Ekim'de kadememizi attık. Son bir kademeyi de dokuz bin iki yüzler sekiz bin dokuz yüzler hala gerçekleşirse diye saklıyoruz. Muhtemelen ben muhtemelen de bankacılığın satışı ve dördüncü çeyrek bilançolarının iyi gelmemesiyle January efektin azalması ve faiz indirimini Aralık'ta görmememizle birlikte tekrar o seviyelerden alım verecektir. Fakat vermese de biz zaten büyük ölçekte hisse tarafında pozisyonlanmayı başardık. Bundan sonra borsanın yönü ileri. Bazen yabancı ile ileri geçer, bazen faiz indirimi söylentileriyle, bazen güneşli oldu diye hava yukarı doğru geçer ama bundan sonra borsanın yönü yukarı doğru. Rally beklentim yok. İki ileri bir geri şeklinde bir beklentim olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bir sonraki haberimizde önemli bir haber görüyoruz. Escar Filo'nun Escar karlılığı etkileyecek dev yatırımını açıkladığı haberini görüyoruz. Escar Filo cirosuna üç yüz yedi milyon T L katkı sağlayacak yeni iş ilişkisi duyurdu. Bu bağlamda baktığımızda üç tane farklı şirketle birlikte Danone teşvikli son şirket olması, yirmi adet olmak üzere toplamda iki yüz on sekiz adet araç için uzun dönem araç kiralama hizmeti sözleşmesi imzaladığını duyurdu. İmzalanan sözleşme kapsamında iki yüz elli sekiz milyon T L tutarında araç yatırımı yapılacağı açıklandı. on beş Ocak iki bin yirmi beşe kadar teslimatları tamamlanması planlanan proje ile ilgili olarak şirketin cirosuna otuz altı ay süreyle toplam üç yüz milyon lira etkisi olacak. Yani hemen hemen on milyon dolarlık bir etkisinin otuz altı ay süreyle şirkete geçeceğini görebiliyoruz ki bu da oldukça önemli bir haberdir. Altını çizmemiz gerekir. Bir sonraki haberimizde OPEC Plus tarafını görüyoruz. OPEC Plus üretim kesintilerini iki bin yirmi altıya kadar uzattığını açıkladı. Petrol ihraç eden ülkeler ve müttefikleri OPEC Plus, küresel talep endişeleri ve OPEC Plus dışı üreticilerin artan üretimi karşısında temkinli duruşunu pekiştirerek günlük üç nokta altmış beş milyon varillik toplu petrol üretim kesintilerini iki bin yirmi altı sonuna kadar uzatma kararı aldı. Şimdi burada şunu görüyoruz.
Evet, OPEC, OPEC Plus yaptırım yapıyor. Biz artık çok petrol üretmeyeceğiz diyor. Petrolün fiyatı artsın diye uğraşıyor. Ama şunu bilmemiz lazım ki petrol tarafındaki karar mercinin çok büyük bir kısmı ya da suni yaptırım yapabilme gücünün çok büyük bir ölçeği Amerika tarafında. O yüzden Amerika petrolün fiyatının artmamasını istediği, enflasyonunu kontrol altında göstermek istediği sürece o petrolün fiyatının üzerindeki etki kalkmayacaktır. O etki kalkmadığı sürece de petrol fiyatları böyle düşük devam edecektir. Ne zaman o suni baskıyı kaldırırsa o zaman yukarı hareketleri petrol tarafında göreceğiz. Ben muhtemelen Trump'ın artık göreve başlamasıyla birlikte Mart'la birlikte petrol fiyatlarında yükselişlerin olabileceğini düşünüyorum. Ama dediğimiz gibi biraz daha Amerika'nın inisiyatifinde. Bir sonraki haberimizde Honeywell ve Şişecam'dan yeni işbirliğini görüyoruz. Bu Şişecam'ın en çok takdir ettiğim noktalarından, haberlerinden bir tanesiydi. Honeywell ve Şişecam yeni bir işbirliği başlattı. Buna göre Şişecam operasyonlarında Honeywell'ın Advanced Process Control teknolojisini kullanacak. Söz konusu teknoloji operasyonlarının optimize edilmesine yardımcı olacak ve Şişecam'ın Mersin'deki fabrikasında verimli soda külü üretimi destekleyecek. Yapılan açıklamaya göre bu teknoloji soda külü veya soda, sodyum karbonat, gıda ve ilaç gibi birçok endüstrinin yanı sıra cam üretimi de dahil olmak üzere çeşitli endüstriyel süreçlerde kullanılan temel bir birleşik. Bu Honeywell'in A P C teknolojisinin endüstriyel operasyonlar için süreç optimizasyonu ve gerçek zamanlı performans izleme sağlayan inovatif ve yazılım tabanlı bir sistem olduğu belirtilen açıklamada ara bileşen üretiminin optimize etmeyen rutin operatör iş yükünü azaltmaya ve işletme maliyetlerini düşürmeyi de hedeflediğini ifade ettiklerini görüyoruz. Bu işte Şişecam'ın teknolojiye, inovasyona yaptığı yatırımı ve bu teknolojinin inovasyonu sayesinde de operasyon yükünü azaltmanın, işletme maliyetlerini düşürmenin nasıl gerçek olduğunu, inovasyondan, yatırımdan, teknolojiden kopan şirketlerin kaybolduğu gibi buraya odaklanan şirketlerin de tüm optimizasyonları en üst seviyede kullanabildiğini bir kez daha bizlere göstermiş oluyor. Şimdi hızlıca endeksler tarafındaki yorumlarımızı gerçekleştirelim ve trade hisselerimize hareket edelim. Şimdi öncelikle Borsa İstanbul tarafında muhtemelen ben dokuz bin dokuz yüz seksen beşler tarafından bir düzeltme gelebileceğini, tabii ki bu düzeltmenin çok büyük olmayıp dokuz bin sekiz yüzlere kadar ancak bizi çekebileceğini öngörüyorum. Çünkü son dönemdeki özellikle iki Aralık'ta başlayan yükseliş epey bir getiri getirdi. Bunun ufak bir düzeltmesi muhtemelen olabilir. Bitcoin tarafı ile ilgili çok soru geliyor çünkü Bitcoin rekorlara doymuyor. Biz ne demiştik Bitcoin'de doksan yedi bin dolarken biz doksan yedi bin dolardan alıp da yüz dört bin dolardan satmayı mantıklı bulmuyoruz demiştik. Ya da yüz on bin dolardan satmayı yüz yirmi bin dolara götürmeyi de mantıklı bulmuyoruz. Çünkü kar potansiyeli düşerken risk marjı çok açılıyor. Zaten bugün de gördük yüz dört bin dolarlara gitti, aşağıda doksan iki bin dolarlara geldi. Bugün kapanışlarına doğru da doksan altı bin beş yüz dolarlar seviyesinde. Artık Bitcoin'de hareketlilik başladı. Bitcoin'imizin büyük bir bölümünü elden çıkartmanın sağlıklı olabileceği, en azından maliyeti sıfırlayacak şekilde kar realizasyonu yapmanın mantıklı olabileceği bir senaryodayız. Çok iyi takip ediyorsunuzdur. Çok iyi altcoin'leriniz vardır. O zaman Bitcoin tarafını elden çıkartırsınız. Altcoin'leri taşımaya devam edebilirsiniz. Ama Bitcoin'den sonra buradan herhangi bir getiri beklemek, yani yüz elli bin dolar hedefiyle yüz bin dolardan Bitcoin almak inanılmaz ölçekte bir riski satın almak olacaktır. Altını çizmek isterim.
Ons altın tarafı ile ilgili söyleyeceğim şeylerde değişiklik yok. Ons altın hem gramın, düzeltiyorum, gram altın alanlar hem onsun yükselişinden hem de doların yükselişinden para kazanacak. Bugün bulunduğu iki bin altı yüz otuz ons seviyesi uygun seviyelerdir. Ya da gram için bakacak olursak daha net bir yorum yapabiliriz. Çünkü yerli yatırımcı daha fazla gram tarafında alım yapıyor. Bugün bulunduğu seviyeler olan iki bin dokuz yüz kırklı seviyeler alım için uygundur. Ha, daha aşağılarda iki bin otuz, iki bin dokuz yüz otuzlardan iki bin dokuz yüz yirmilerden yakalanırsa bu seviyelerden de alınabilir. Belki önümüzdeki günlerde biraz düşüşle iki bin sekiz yüz yetmişler söz konusu olabilir ama fark etmez. Yani bugün bulunduğu seviyeden iki bin yedi yüz yetmişlere geldiğinde yüzde iki buçuk düşmüş oluyor sadece. Biz burada aldığımızda artık üç bin beş yüz T L gram hedefiyle yolumuza devam edeceğiz. Hem doları hem de onsun getirisini cebimize koymuş olacağız. O yüzden altın alımı için özellikle de önümüzdeki üç altı ay vade için doların yükselişini tutmak adına da altın yatırımı mantıklı olacaktır diyebiliyorum. Şimdi gelelim öncelikle hisselerimize bakmaya. Buradaki ilk trade hissemizden önce geçen haftaki trade hisselerimizden bir tanesini kontrol edeceğiz. Burada Migros. Migros'ta da bizim iki gün önceydi galiba. Tabii ki iki gün önceydi. Verdiğimiz, analiz ettiğimiz şirketlerden bir tanesiydi. Burada bir yüzde bir buçukluk bir yükselişle hedefe doğru devam ettiğini görüyoruz. Stop loss'umuzu biz hatırlarsanız, yanlış hatırlamıyorsam ben girdiğimiz zaman iki yüz do-, şey, dört yüz doksan beş liralar seviyesinden Migros'a girmiştik. Burada zarar kes seviyemizde iki yüz seksen, dört yüz seksen beşlere tekrar düzeltiyorum, muhtemelen koymuştuk. Şimdi ne yaparız? Bu dört yüz seksen beşteki stop seviyemizi getiririz. dört yüz doksan beşe koyarız. beş yüz iki liradan bekleriz. Bu sefer tekrar dört yüz doksan beş yaparsa sıfır zararla çıkmış oluruz işlemin içinden. Ama yukarı doğru hareketini sürdürmeye devam ederse biz kar al noktamıza kadar da sabrederek devam ederiz ve bu karı alarak da işlemi kapatmış oluruz. En azından buradaki işlemimizi, yani stop noktamızı giriş seviyemize çıkartırsak bu işlemden zarar etmeyeceğimizden yüzde yüz emin olarak işlemlerimize devam edebiliriz. İşte teknik analizin bilimi ve kullanımı bu kadar önemli. Bu yüzden sizlere ısrarla katıl tarafındaki profesyonel trade eğitim serisini izlemelisiniz diye altını çiziyorum. Şimdi Aralık ayında profesyonel temel analiz eğitim serisi, yani ileri düzey temel analiz eğitim serisi başlayacak. Orada da uzun vadeli hisselerle ilgili inanılmaz bilgiler anlatmaya çalışacağım sizlere. Yani elimden geldiğince bütün bildiklerimi tane tane tek tek anlatmaya çalışıyorum. İşte bunu kullandığımızda bugün Migros'ta iki gün önce bizim gündemi yorumluyor videomuzu izleyip trade için Migros'u satın alan arkadaşlar bugün giriş seviyelerine stop seviyesini koyacakları için sıfır riskle burada devam edecekler. Zarar etme riski olmadan devam edecekler. Evet, yarın işte pazartesi devam eder de Migros burada işte bizim hedef seviyelerimize beş yüz on beş liralara doğru hareket ederse de yüzde yüz bir getiriyi cebimize koymuş olacağız. Şimdi gelin bugünün üç tane trade hissesine bakalım. Buradaki ilk şirketimiz Eskar. Eskar'ın özellikle yaptığı yeni iş ilişkisiyle birlikte yukarı hareketini sürdürebileceğini düşünüyorum. Fakat Eskar'a baktığınız zaman on iki Kasım itibariyle yükselişe geçiyor ve yüzde otuz beş civarında bir yükseliş kaydediyor. Demek ki bugün Eskar çok riskli. O yüzden biz çok düşük kar marjı hedefleyerek ne yapacağız? Çok sert bir stop loss seviyesiyle çalışacağız. Buradaki kar marjı seviyemize baktığımız zaman yüzde dört yetmişlerle elli lira seviyesidir. Hatta ben kırk dokuz seksenlere, kırk dokuz seksen beşlere satış koymanın da daha sağlıklı olabileceğini düşünüyorum.
Stop olacağımız noktaya baktığımız zamansa hemen bir aşağıda yüzde iki otuzla bir destek seviyesi var. Burası da neresidir? Burası da tam seviyeyi söyleyecek olursak kırk altı yetmiş. Yani kırk altı yetmişte stop olup oyundan çıkıyoruz. kırk dokuz seksen kırk dokuz doksanda da karımızı alıp yolumuza devam etmiş oluyoruz. İkinci şirketimize baktığımızda burada S D T Uzay ve Savunma yani S D T T R'yi görüyoruz. S D T T R'de özellikle Moving Average Deviation'ın kendi ortalamasını yukarı yönde kesmesi ve göreceli güç endeksinin de güzel bir hareketli ortalama kesişiyle ala geçmesi, üstüne üstlük bir de üstel hareketli ortalamanın üzerinde bugün günler sonra kapanışla birlikte çok net bir trade sinyali oluşturuyor. Bakın ekranda gördüğünüz gibi on bir Kasım'dan beri üstel hareketli ortalamanın üzerinde fitiller var. Bakın çizerek göstereyim hatta. Fitillerimiz, fitillerimiz, fitillerimiz birçok kez var ama ilk defa dün bu kapanışı gerçekleştirdiği için bizim trade şirketlerimiz arasına girmeye hak kazandı diyebiliriz. Bugün buradan girdiğimiz seviyelerde yani iki yüz otuz iki liraları seviyelerinde hemen hemen ben kar marjımı biraz daha burada yukarılara koymakta cömert davranacağız. yüzde beş buçuk kar marjları ile buradaki hedef seviyem dört yüz, şey düzeltiyorum iki yüz kırk altı liralar seviyesi. yüzde altılık kar marjıyla iki yüz kırk altı liralar seviyesi. Stop olacağımız seviyeye baktığımızda yani bizim eğer ki düşüşler olursa zararda çıkacağımız nokta üstel hareketli ortalamanın altı olan yüzde bir yetmiş beşlerle iki yüz yirmi sekiz buçuk liralar. Yani iki yüz yirmi sekiz buçuk liraların altına indiğinde de ben artık stopumu gerçekleştirmiş olacağımı ifade edebiliyorum. Buradaki son bir şirketim daha var. Daha daha riskli bir şirket. Çünkü özellikle fiili dolaşım oranı da yüksek olduğu için bir miktar daha çekinerek hareket ettiğimiz ve dün yükselişe başlayıp fitille birlikte de satış yemiş bir şirket. O yüzden yarın Smart tarafındaki açılışları kontrol edip yukarı doğru bir hamle varsa işleme girmemiz daha sağlıklı olacaktır. Çünkü bu Marubozu ve teknik analiz bilimi bize şunu söylüyor. Eğer sen açılışında yirmi dokuz liradan açtığın hisse otuz altı, otuz lira altmış kuruştan kapanıyorsa ve gün içi otuz bir buçuğu görüp satış yiyorsa, yani böyle bir Marubozu formu oluşturuyorsa burada yarın açılışta negatif seyirler olabilir. O yüzden biz yarın açılışta ufak bir pozitif eğilim görürsek burada işleme gireceğiz ve en yakın noktada da aslında stop olacağız. Burada muhtemelen otuz yetmişler bizim gireceğimiz yerler otuz doksan beşler falan olur daha doğru olacağı için. Burada hemen kar alıp çıkacağımız nokta bizim otuz iki liralar seviyesidir. yüzde üç buçuk dörtlerle otuz iki liralarda hemen çıkışımızı gerçekleştireceğiz. Aşağı doğru bir işlem açarsa nerede stop olacağız derseniz çok yakın bir seviyede yüzde bir buçuklarla otuz lira yirmi beş kuruşlar seviyesinde de stop olup işlemi sonlandıracağımızı bilmemiz gerekiyor. Demek ki dünkü Migros'taki zaten Forte'nin direkt tavana gittiğini biliyorduk. Ford Otomotiv ve Tofaş'ta da çok yüksek getiriler elde edebildik. Migros'ta da sıfır zararla işlem yapabilmeye devam ediyoruz. Bugünkü trade şirketlerimizde de mutlaka şunu da söyleyeyim. Zaman periyotları arasında geçirgenlikle kontrol etmeyi de unutmamanızı, hem BIST yüzün hem BIST Sanayi'nin hem de şirketin özel teknik analizini yapmayı da unutmamanızı sizlerden rica ediyorum. Eskar, S D T T R ve Smart tarafında bizim üç tane teknik analiz bilimine uygun trade şirketimiz diyebiliriz.
Videomuzun sonuna gelirken sizlerden çok önemli bir ricam. Videoyu kapatmadan abone olmayı, zil bildirimini açmayı, bir adet beğeni ve bir adet destek yorumu bırakmayı unutmamanızdır. Aynı zamanda Aralık'ta gerçekleştireceğimiz iki katıl canlı yayını, eğitimler, videolar, içerikler için de katıl kademe dört üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.